Efendim.
Oğlum, sana bir sürprizim var.
Efendim. Tamam. Söyler misin?
Günler, şu an sürpriz ama söylenmez ki babacığım. Günlerdir bana bir şeyler söyleyip duruyorsun.
Hı.
Bugün onu yapmaya karar verdim.
Tamam.
Ama annene söylememen lazım. Yoksa annem bu saatte izin vermez bize.
Tamam tamam.
Şimdi seninle bir yere gideceğiz, tamam mı babacığım?
Tamam.
Annene söylemeden gitmemiz lazım.
Tamam.
Gizlice kaçmamız lazım ama annen yakalar bizi ya.
Bir dakika. Annem yakalamaz. O şimdi çıkıyor.
Tamam, annen yakalarsa da şey söylersin. Dersin ki anne bir yere kadar gidip geleceğiz dersin. Ben de söyleyeceğim, sen de söylersin, tamam mı? Hadi gidelim o zaman. Hadi gidelim.
Nereye gidiyorsunuz siz?
Şey aşkım, biz AliNecati ile bir yere kadar gideceğiz ya.
İbom saat kaç biliyor musun?
Anne!
Yani saat...
Anne biz dedirtip geleceğiz.
Hemen gidip geleceğiz ya, bir saat.
Anneciğim baban gitsin gelsin bu saatte Ali Necati.
Ali Necati de gelmeli ama.
Yok ben oğlumu bu saatte nereye
Ben yalnız gidemem.
Ben de dedirteceğim.
gönderirim uyku.
Ya gidip geleceğiz ya.
Ali Necati bak bir dinle. Bir dinle bebeğim.
Ne?
Bak saat şu anda 10.30.
Tamam olsun.
Ve bu saatte çocuklar dışarı çıkmaz. Babam bir şey alıp gelecekse kendi alsın gelsin.
Tamam da yanında ben varım ama ya hemen bir yere kadar gidip geleceğiz ya.
Nereye ama?
Ya sürpriz, Ali Necati'ye sürpriz.
Bana niye söyle? Bu saatte sürpriz olmaz ya. Hayır hayır.
Olur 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 olur.
Ben de geleceğim o zaman.
Al.
Hayır ya, sen otur evde, hemen geleceğiz. Hadi gidelim oğlum ya.
Nereye gidiyorsunuz siz gizli gizli ya? Ben de geleceğim.
Ya yok yok, biz hemen geliyoruz.
Ali Necati ben de geleyim.
Ya yok.
Hayır.
Ya bu saatte çocuk bak bir şey yollarda mollarda telef olur.
Hayır.
Ali Necati sen gitmek istiyor musun?
Hadi gidelim oğlum.
Gitmek istiyorum tabii.
İstiyor ya.
Ay bakar mısın?
Hadi gidelim oğlum.
Gitmeyin ya beni bırakıp da. Aa, gittiler.
Aferin sana. Bunu da takıyoruz.
Tamam.
Ve gidiyoruz.
Hadi. Gidelim.
Evet.
Kapı zaten çıkmış.
Ne olmuş?
Zaten kapı çıkmış ya. Biz de şey.
Arkadaşlar beni almadan gidiyorlar bunlar ya. Şimdi ben özellikle onları çekim yapmaz mıyım? Şu ayakkabılarımı giyeyim. Yetişeyim onlara. Evet. Şimdi onların arkasından sessiz sessiz gideceğim ve takip edeceğim. Şimdi onları buradan takip edeceğim.
Moto.
Nereye gidiyorlar böyle ya? Allah Allah, beni de götürmediler. Gecenin bir saatinde nereye gidebilirler böyle yürüyerek ya? Şimdi görürsünüz siz. Tahmini olan var mı? Niye durdular? Allah Allah, beni gördüler mi? Yok. Görmemişler.
Baba bana sürpriz mi yapacağım?
Tabii, hem de çok güzel bir sürpriz yapacağım.
Evet.
Evet işte bu.
La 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 la.
Geç kalmadan gidelim.
La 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 la. La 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 la.
Hadi gel.
La la.
Tamam.
Arkadaşlar şu anda çıktılar gidiyorlar gerçekten de. Beni de götürmediler. Onlara görünmeden, yakalanmadan takip ediyorum. Aslında ben de çok merak ettim akşamın gecenin bu saatinde. Ali Necati'yi de aldı gidiyor babası. Nereye gidiyorlar ya böyle? Şöyle geçeyim. Ay ben korkuyorum da akşamın bu saatinde böyle bizim buradaki mahallelerden. Bakar mısınız her yer sessiz. Özellikle çekmek istedim. Sizinle birlikte onları takip etmek istedim. Hadi takibimize devam edelim. Ben aslında biraz kestiriyorum. Yemek yemeye falan mı gidiyorlar acaba? Ali Necati akşam yemek yememişti. Ay beni görecekler. Acaba yemek mi yemeye gidiyorlar? Ama yemek yemeye gitseler bana söylerlerdi. Biz yemek yemeye gidiyoruz diye. Neyse ki sokakta insanlar var burada. Saat 10.30 ama ay beni görmesinler diye saklana saklana gidiyorum. Arabayla da gitmediler. Nereye gidiyorlar ya? Çok merak ettim şimdi. Acaba bana mı bir sürpriz yapacak İbo? Ama gece gecenin sürprizi yapacak. Kesin bir işler çeviriyorlar baba oğul yine. Sonunda var ya, eğer kötü bir şey olursa bu defa mahvedeceğim onu. <laughs> Çünkü geçen gün çocuğu hayaletli eve götürmüştü takip ettiğimde. Ama bu saatte hayaletli eve gidemezler. Kendisi de çok korkar çünkü. <gasps> Oh dönüyor. Bana mı bakacaklar? Şöyle geçeyim. Aa, nereye girdiler ya? Koşmam lazım. Koşmam lazım.
Annenin gelmediği güzel oldu aslında.
Evet.
Belki gelseydi sana yapacağım sürprize izin vermeyebilirdi.
Evet.
Senin günlerdir bana söylediğin bir şey var.
Aha.
Onu yapmaya karar verdim. Baba oğul, baba oğul, baba oğul, baba oğul, baba oğul, baba.
Bu gecenin saatinde niye çıktık? Ben annemsiz korkuyorum bu gece.
Bir şey olmaz.
Evde mi dönsek?
Yok oğlum bir şey olmaz, ben varım ya, ne korkuyorsun?
Tamam. Tamam. Şaka yap.
Annem belki müsaade etmez dedi, anneni almadık şimdi.
Tamam. Tamam. Şaka yaptım.
Şaka mı yaptın?
Şaka yaptım.
Seni gidi şakacı çocuk seni.
Evet.
Hadi gidelim o zaman.
Şakacı. Hadi.
Evet, az kaldı zaten.
Karanlık görünüyor.
Arkadaşlar bakar mısınız? Karanlık bir sokağa girdiler. Ben tek başımayım. Göremiyorum önümü. Ay ben korktum.
Bir de akşam akşam teyzeyle uğraşıyoruz. <laughs>
Arkadaşlar girdikleri mahalleye bakın. Burada onlarla birlikte olsam korkmam da şu an tek başıma ben de korkuyorum. Geri mi vazgeçsem? Eve mi dönsem acaba? Çok sessiz buralar. Bakar mısınız? Beni arkalarından götürseler İbrahim'in ruhu duymaz. Nereye götürüyor bu çocuğu ya? Acaba beni aldatıyor mu? Gerçi çocukla da götürüp aldatacak hali yok ya. Saçmaladım galiba. Ama merak ediyorum.
Eve mi dönsem acaba? Bak çocuğun elini de bıraktı. Bak çocuğun elini de bıraktı. Ben bu takip olayını var ya, biraz fazla mı abarttım acaba? Nereye gidebilirler ki sanki? Ay ben geri mi dönsem buradan acaba?
İstersen sana birden fazla sürpriz yapabilirim.
Tamam ama bir tane daha sürpriz. Bir sürpriz yap, bir de iki tane sürpriz yapar mısın bana?
3 tane yaparım ya, sen yeter ki iste. 5 tane yaparım, 10 tane yaparım.
İstersen iki tane yap.
Tamam, sürpriz.
Bir de bir tane de dondurma al bari.
Oo, neyle olsun?
Çilekli.
Neredeki? Ha, şuradaki dondurmacı.
He, oradaki tavukçu dondurmacı var ya.
Tamam. Eğer o açık değilse başka bir dondurmacıdan alsam olur mu?
Onu diyor.
Beğenir misin?
Beğenirim tabii.
Tamam. Çilekle başka neyle olsun?
Tabii ben bir sürü müziklerden alırım.
Tamam. Çilekli dondurma. Tamam. Alacağım. Başka?
Tavukçu, başka bir şey olmaz, başka dondurma alırım.
Tamam.
Şu an yola çıktılar bayağı. Ay neyse ki burası kalabalık birazcık. Sesli ışıklı arkadaşlar. Ben korkmam. Çünkü onlar ikisi olduğu için buralardan korkmuyorlar. Ama ben tek başıma korkuyorum. Fazla mesafede bırakmak istemiyorum. En azından başıma bir şey gelirse şimdi bağırırım, duyar gelir İbrahim. Ne işin var diyecek, çok iyi biliyorum gece gece. Görünmemem lazım. Babasının elini de tutmuyor. Arkadaşlar gece gece bu çocuğu nereye götürüyor böyle ya? Beni görecek diye saklandım. Nereye gidiyor bunlar böyle gece gece? Ay beni görmesinler. Beni görmesinler. Şuraya saklanayım. Evet durdular.
Ya sen de küçücük şeylerle mutlu oluyorsun babacığım ya. Bir şeyler daha istesene.
Başka bir şey yeterlidir.
Annen olsaydı bunların hiçbirine izin vermezdi ha.
Ha, evet.
Ya o yüzden annene gelme dedim.
Evet, doğru demişsin.
Annenden müsaade isteseydik vermezdi oğlum. O yüzden ben de annene gelme dedim. Bir yere kadar gidiyoruz dedim.
Evet, iyi de.
Çünkü sana çok güzel bir sürprizim var.
Bakar mısınız? Ne kadar da mutlular ikisi.
Gidelim.
Bensiz. Ama ben sadece böyle gecenin bir saatinde çocuk ya daha 3 yaşında İbrahim nerelere götürüyorsun akşam akşam?
Biraz da karanlık oldu he.
Şu ağacın arkasında durayım, AliNecati beni görmesin. Görürse ne yapacaklarını öğrenemem. Arkadaşlar bunlar bence Ben siz bu saatte bir şey yapacaklarına göre bayağı farklı büyük bir şey yapacaklar ki akşamın bu saatini bekledi İbrahim. AliNecati de var ya, hiç sesini çıkarmıyor. Normalde her anne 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 diye ağlayan çocuk her şeyde. Hiç. Akşamın bir saatinde gidiyor. Çok endişeleniyorum şu anda. Neyse ki dışarıda insanlar var burada ya. Ya karanlık sokaklardan devam etseydik.
Efendim?
Seni götüreceğim yere çok yaklaştık ha.
Evet, evet.
Evet, az kaldı. Biraz yoruldum biliyorum ama çok bir şey kalmadı. Bak şurası ilerisi.
Ben olmadım tam.
Yorulmadın mı?
Evet.
Aslansın sen var ya. Aferin sana aslan oğlum. Bakalım bak ışıklarını gördüm ben buradan, evet.
Ben daha çok yürüyebiliyorum.
Abi ya sen sporcusun.
Evet.
Hem yürürsün hem koşarsın hem aslansın.
Koşmam lazım.
Ay akşam akşam çocuk koşuyor, terleyecek, hasta olacak. Bir de sırt çantasını almışlar. Eve gelmeyecekler sanki. Hemen geleceğiz dedi bir de bana. Ay beni görmesinler. Beni görmesinler. Tam karanlık yerlere girdiler. Bu takibin sonunu çok merak ediyorum arkadaşlar. Sizden daha çok merak ediyorum. Çünkü buralarda hani hayalet evi, canavar evi falan diyebileceği bir şey de yok çocuğa. Acaba nereye gidiyorlar? Sizce arkadaşlar, saat şu an 11'e 10 var. Bu saatte açık olup da Ali Necati'yi mutlu edebilecek ne vardır? Dondurmacı vardır. Dondurma için de çıkıp bensiz gitmezler herhalde. Beni de götürürlerdi yanlarında.
Şu andan değil mi?
Merdivenden çıkmayalım çünkü geldik. Hazır mısın sen bombaya?
Evet, hazırım, hazırım.
<coughs> Çok çok mutlu olacaksın.
Baba.
Günlerdir söylüyordun bana. Acaba ne olabilir?
Baba. Bak şu yazı var ya işte o da.
Evet, aynen o yazının oraya gideceğiz. Sen bana günlerdir söyledin baba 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 dedin. Dayanamadım. Ben de bunu yapmaya karar verdim. Don don don.
Çok güzel.
Acaba ne?
Don don don.
Acaba ne?
Bana.
Gel bakalım.
Ay ben çok yoruldum ya. Nereye gidiyorlar hala? Arkadaşlar tam tamına yarım saat 40 dakikadır yürüyorlar ya. Çocuk helak oldu yollarda. Saat 11.30 oldu. Dondurmacıya mı gidiyorlar? Hem dondurmacı var orada hem de bir mağaza. Aa, ne işleri var o mağazada onların? Allah Allah. Şu an girdiler telefoncuya. Ne yapıyorlar acaba orada?
Yok canım. Bu saatteki telefoncuda ne yapabilirler ki? Acaba bir şey mi soruyorlar acaba? Şuradan bakayım, gizli gizli görünmüyorlar da. Arkadaşlar şurada bekleyeyim bir. Ben onlara gününü göstereceğim. Nereye girdiler böyle? Acaba gitsem mi? Yok yok gitmeyeyim. Belki de oraya sadece uğradılar. Dur bakayım çıkıyorlar. Dur bakayım şimdi dondurmacıya gidiyorlar galiba. Evet, mağazadan çıktılar, dondurmacıya gidiyorlar şu an. Şu an dondurma alıyorlar sadece arkadaşlar. Ama içeride bir mağazaya girdiler, çıktılar. Durun bakayım. Dönecekler mi, devam edecekler mi? Ben de bilmiyorum. Arkadaşlar çıktılar. Yürüyorlar.
Aa!
Siz benden dondurma yemek için mi tek çıktınız yani bu saatte?
Ya sadece dondurma.
Ne işiniz vardı o mağazada?
Anne sadece dondurma için değil de.
Ne içindi?
Sadece dondurma için değildi ya işte.
Siz niye çıktınız bu saatte benden gizli gizli?
İşte bunun için.
Ne aldın? Ne aldın? Bana mı aldın?
Yok Ali Necati'ye.
Aa, ben sana demedim mi olmaz diye.
Ya ne olacak, çocuk o kadar istedi.
Aldı bana.
Efendim?
Neymiş aç bakayım.
Hayır.
Ne aldınız siz gecenin bu saatinde, niye geldiniz peki?
İşte bunu aldım.
Ben sana demiştim ama AliNecati akıllı saat kullanamaz İbrahim.
Kullanır kullanır.
Akıllı saat için mi
Kullanırsın değil mi?
Evet kullanırım.
çıktınız siz?
Kullanırım diyor ya.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Bakın gecenin bir saatinde arkadaşlar saat iyi açıkmış burası.
Evet. Sordum daha önceden.
Sen planlı programlı geldin buraya.
<laughs> Evet. Sen niye bizi takip ettin? Ne zannettin?
Ne bileyim aldatsın zannettim. Çocuğu da alet ediyorsun zannettim.
Yuh. Aşkım ya o kadar.
<laughs> Aa, hadi gidelim, korkudan öldüm zaten.
Hadi gidelim. Hadi.